Meraklı miniklerimiz bu dönemde etrafta olup bitenlerle çok daha ilgili. Bebekler dördüncü ayda oturmaya başlayabilir mi? Gelelim uyku düzenlerine. Bu ay bebeklerinizin refleks hareketlerinde bazı değişiklikler görebilirsiniz. Burun temizliğinin nasıl yapılması gerektiğine de değinmek istiyorum. Aşılardan bahsetmezsek olmaz. Sabırsız bekleyişler, en tatlı heyecanlar, en güzel anlar. Miniklerimiz çok hızlı bir şekilde büyüyor. Onların bu hızlı büyümelerine şahit olmak ve onlarla büyümek tarifsiz bir duygu. Bu güzel duygularla birlikte merak ettiklerimiz ve gelişim sürecinde yapmamız gerekenler hakkında kafamızdaki soru işaretleri de gittikçe artıyor. Bebeklerimizin gelişimlerini incelediğimiz video serimizde üçüncü ayı geride bıraktık. Bugün sizlerle dördüncü ayımızda onların gelişimini ve bilmemiz gerekenleri inceleyeceğiz. Videomuza geçmeden önce beni ilk defa görenler için kendimi kısacık bir tanıtmak istiyorum. Ben Ferzan, ben bir ebeyim ve yaklaşık üç yıldır bu platformda anne bebek sağlığı, doğum, bebek bakımıyla alakalı videolar üretip sizlerle paylaşıyorum. iki yaşında bir kızım var ve anne olduktan sonra kendi deneyimlerimi de aktarmaya başladım. Henüz aramıza katılmadıysanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Dördüncü aya geldiğimizde bebeklerimizin çok daha hareketli ve çevreyle de çok daha ilgili olduğunu göreceğiz. Meraklı miniklerimiz bu dönemde etrafta olup bitenlerle çok daha ilgili. Bu da aslında zihinsel gelişimlerini olumlu yönde etkiliyor. İlk aylardan bu yana devam eden görüş mesafesindeki iyileşme, içinde bulunduğumuz dördüncü ayda da gelişmeye devam ediyor. Bu durumun sonucunda da insanları ve nesneleri uzun uzun incelediğini görebilirsiniz. Görme duyularındaki iyileşme gibi seslere olan ilgileri de iyice arttı. Bebeklerimizin seslere olan ilgilerinden bahsetmişken oyuncak seçerken bolca ses çıkaran oyuncaklar almanız onların ilgisini fazlasıyla çekecektir. Artık karakterleri de yavaş yavaş oturmaya başladığı için ilgi duyduğu oyuncaklarını size vermek istemeyebilir ya da sizin elinizdeki nesneleri almaya çalışabilir. Siz ebeveynler olarak onun oyunlarına eşlik ederseniz zihinsel gelişimine de destek vermiş olursunuz. Artık karşınızda hoşuna giden şeyleri gülümseyerek tepki veren bir minik var diyebiliriz. Bebeğinizin zihinsel gelişimine yardımcı olabilmek için onunla bol bol konuşun, sohbet edin ve ona kitaplar okuyun. Ben de kızıma ilk aylarından beri her gün kitap okuyorum. Kitaplarla çok fazla haşır neşir. Instagram'dan da beni takip ediyorsanız zaten kızımın tam bir kitap aşığı olduğunu göreceksiniz. Uyanır uyanmaz kitap diye sayıklamaya başlıyor ve geceleri de uyurken zaten yine kitap okuyorum ve kitabına sarılarak uyuyor. Oyuncaktan daha çok kitapları var diyebilirim. Biraz önce bebeklerimizin görme ve işitme duyularının iyice geliştiğinden bahsetmiştim. İçinde bulunduğumuz dördüncü ay ile altıncı ay arasında bebeğimizin görme netliğinin çok iyi bir seviyeye geleceğini söyleyebilirim. Bu dönemde hareketli nesneleri çok daha hızlı takip edebilirler. El-göz koordinasyonları iyice gelişmeye başlar. Bu da yine uyarıda bulunacağım bir konu olan bebeklerimizin nesneleri ağzına götürmeye başlamasının nedenidir. Buraya kadar verdiğim örnekler bebeklerimizin gelişimlerinin bir yapboz oyunu gibi birbirini tamamlayan ve birbiriyle bağlantılı ilerleyen bir durum olduğunu kanıtlıyor aslında. Böylece gelişimlerinin her aşaması bir sonraki aşamaya zemin hazırlıyor diyebiliriz.
İşitme duyusuna geldiğimizde bebeğimizin etraftaki seslere karşı artık daha duyarlı hale geldiğini görebiliyoruz. Fazla yüksek ses gibi uyaranlara karşı korkabilir. Hatta ağlamaya da başlayabilir. Aslında bu durumda bebeğimizin korkacağı yüksek seslere ve rahatsız olacağı gürültülü ortamlara karşı daha dikkatli olmamız gerektiği anlamına geliyor. Ayrıca anne babasını ya da evdeki diğer bireyleri tanımaya başlaması, etrafa gülücükler saçması, annesinin ya da alışkın olduğu kişilerin yanından ayrılırken ağlayarak tepki vermesi bebeğimizin duyularındaki gelişimi bizlere gösteriyor. Bebeklerimizin dördüncü aylarında kasları geçen aylara göre artık çok daha güçlü. Parmaklarıyla nesneleri kolayca kavrayabilir ve hareket ettirebilir. Ayrıca eline aldığı nesneleri siz de göreceksiniz zaten sürekli ağzına götürmek isteyecek. Bu yüzden oldukça dikkatli ve sürekli takipte olmalısınız. Ağzına alacağı ve yutabileceği büyüklükteki oyuncakları bebeğinizin erişebileceği alandan uzak tutmalısınız. Bebeklerimiz bu dönemlerinde el ve ayaklarını tamamen tanımış olur. Ama tabii ki koordinasyon becerileri henüz tam olarak gelişmediği için el ve ayaklarını koordineli bir şekilde kullanamayabilir. Bu gayet normal. Kollarıyla vücudunu yukarı kaldırmaya çalışabilir ama uzun süre o şekilde kalamaz. Dördüncü aydaki fiziksel gelişimlerinden bahsederken annelerin çokça merak ettiği bir konuya da değinmek istiyorum. Bebekler dördüncü ayda oturmaya başlayabilir mi? Öncelikle her zaman söylediğimiz gibi her bebeğin gelişim süreci birbirinden çok farklı. Dördüncü ayla beraber kasların güçlenmesiyle bebekleriniz destekli bir şekilde oturmaya başlayabilir. Ama oturttuğunuz zaman rahatsız oluyorsa ısrar etmemelisiniz ve onu zorlamamalısınız. Bebeğinizin kucağınızdayken oturur pozisyona gelmeye çalışması ya da yerden doğrulmaya çabalaması aslında bebeğinizin oturma sinyallerinin habercisidir. Bu durumda da bunları fark ederseniz eğer kısa süreli destekli oturtmaya başlayabilirsiniz. Ama tabii ki bu yine bebeğinizi yormadan ve zorlamadan olmalı. Çünkü hala desteksiz oturmaya geçmek için zaten erken bir dönemdeyiz. Gelelim uyku düzenlerine. İlk aylarında kolik olan bebeklerin bu durumu genellikle dördüncü ay itibariyle son bulur. Gaz sorunlarının azalmaya başlamasıyla da dördüncü ayda bebeğimizin uyku düzeni yavaş yavaş düzene girip oturmaya başlayacaktır. Bu dönemde ortalama uyku saatleri geceleri on bir on iki saat, gündüzleri ise üç dört saat şeklindedir. Tabii ki bebeklerin uykusunu etkileyebilecek çok fazla etken olduğu için uyku konusunda hiçbir bebeğin günü gününü tutmaz. Yani sizin bebeğiniz bu söylemiş olduğum saatlerden daha az ya da çok daha fazla uyuyorsa bu aslında gayet normal. Tam bir uyku düzeninin oluşması için önümüzde biraz daha zaman var. Ama bu süreci daha fazla uzatmak istemezseniz de beşinci ay gibi uyku eğitimine başlayabilirsiniz. Tabii yine bu aslında bebekten bebeğe değişebilir. Bunun için bir uyku eğitmeniyle görüşmeniz gerekiyor. Eğer bebeğiniz mesela beşinci ayda diş çıkarıyorsa bu dönem onun için uygun olmayabilir. Biraz daha ertelenebilir. O yüzden süreci bir eğitmenle ilerletmeniz sizin için daha sağlıklı olacaktır.
Bu ay bebeklerinizin refleks hareketlerinde bazı değişiklikler görebilirsiniz. Yeni doğan döneminde görülen ilkel reflekslerin birçoğu artık bu dönemden itibaren kaybolmaya başlayacak. Bunlara örnek verecek olursam sıçrama, kavrama, arama ya da asimetrik tonik diye adlandırılan başını herhangi bir yöne çevirdiğinizde o taraftaki kolu ya da bacağının açılması ve diğer kol ve bacağının bükülmesi gibi refleksler artık ortadan kayboluyor. Ama tabii ki hepsi değil. Landau refleksi, yani bebeğin tutulduğunda belini bükmesi, paraşüt adı verilen bebeğin yere düşme içgüdüsü ile kol ve bacaklarını öne ya da arkaya uzatması gibi bazı refleksleri on ikinci aya kadar görmeye devam edebilirsiniz. Bu refleksler bebeğinizin iskelet, kas ve motor becerilerinin gelişiminin iyi durumda olduğunu bize gösteriyor. Şu an kış aylarında olduğumuz için grip, soğuk algınlığı ya da R S V gibi hastalıklarla maalesef sık sık karşılaşıyoruz. Bir de kışın evlerde kombi nedeniyle petekler yandığı için odadaki nem oranı azalarak bebeklerin burnu kuruyor ve tıkanıyor. O yüzden kısaca burun temizliğinin nasıl yapılması gerektiğine de değinmek istiyorum. Bebeğinizi düz bir zemin üzerine yatırdıktan sonra kafasını yana çevirin. Yaklaşık iki milimlik serum fizyolojiyi üstte kalan burun deliğine sıkın. Genzine kaçmaması için de sonrasında bebeğinizi yüzü yere bakacak şekilde sırt üstü çevirip sırtına böyle birkaç defa pat pat vurun. Bebeğinizi tekrar yatırın ve aspiratörle burnunu tekrar temizleyin. Aynı işlemi sonrasında diğer burun deliği için de uygulayın. Bunu günde birkaç defa bebeğinizin burnu her tıkandığında yapmalısınız. Çünkü burnu tıkalı olan bir bebek hem rahat uyuyamaz hem de sizi zaten tam kapasite ememez. Bu da onun gelişimi için çok çok önemli biliyorsunuz ki. O yüzden burun temizliğine çok dikkat etmeliyiz. Aynı zamanda odanızın sıcaklık ve nem oranına da çok dikkat etmelisiniz. Bu arada zorunlu değil ama bebeğinizin gelişimini takip etmek için her ay muhakkak doktor kontrolünüze götürmenizi öneririm. Doktora götürmüyorsanız da sağlık ocağına götürebilirsiniz. Sağlık ocağında zaten ücretsiz muayeneleri yapılıyor. Hastaneye yani doktorunuza götürdüğünüz zaman da yine bebeğinizin boy, kilo, baş çevresi ölçümü yapılacaktır. Aynı şekilde sağlık ocağında da yapılacaktır. Ve içinde bulunduğunuz aya göre kilosunun, işte baş çevresinin, boyunun iyi olup olmadığını söyleyerek size tavsiyelerde bulunacaktır. Doktor kontrolü demişken aşılardan bahsetmezsek olmaz. Bebeğinizi hastalıklardan korumak için alabileceğiniz en önemli önlem tabii ki aşılar. Lütfen aşı takviminde bulunan aşıları zamanında ve aksatmadan yaptırın. Bu hem bebeğinizin hem de toplumun sağlığı ve bağışıklığı için çok önemli. Dördüncü aya geldiğimizde ilk dozu ikinci ayda yapılan beşli karma aşının ikinci dozunu uygulatmamız gerekiyor. Beşli karma aşı difteri, tetanoz, boğmaca, menenjit ve çocuk felci aşılarını içeriyor. Yaptıracağınız bir diğer aşı ise yine konjüge pneumokok aşısının ikinci dozu. Bebeğimizin aşılanması asla ihmal edilmemesi ve özen gösterilmesi gereken bir durum. Bebeklerin aşı takvimiyle ilgili çok daha detaylı bir videoyu zaten geçenlerde çekmiştim. YouTube kanalımda ana sayfada rahatlıkla bulabilirsiniz. Dördüncü ayda bebeğimizin gelişimi ve bilmemiz gerekenler hakkında anlatacaklarımın sonuna geldim. Yorumlarınız benim için çok değerli. Bu yüzden merak ettikleriniz ya da eklemek istediklerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videodan haberdar olmak istiyorsanız da zil tuşuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın.